Evet değerli arkadaşlar, bugün de gazı kaçmış, hurdaya gidecek olan buzdolabının motorunu değerlendirip hava kompresörü olarak kullanacağız. Bizim bu motor diye bildiğimiz şey aslında minik bir kompresör arkadaşlar. Şimdi ilk önce spiralle motorun hava giriş ve çıkış bakır borularını keseceğiz. Şimdi ise buzdolabını yan yatırıp buzdolabı gövdesindeki bağlantılarını söküyoruz. Kablo bağlantılarının yapıldığı bu kutunun somun başlarına anahtar yanaşmadığı için buzdolabı gövdesinden keserek çıkarıyoruz. Evet, motoru buzdolabı gövdesinden ayırdık. Şimdi kablo bağlantılarını yapacağız. Bu şekliyle motor dolap içerisindeki kademe ayarlarıyla çalışıyordu. Şimdi biz bunu iptal edip düz bağlayarak çalıştıracağız. Bu öndeki tek olan kablo dolap içerisinden gelen kablo. İçerisinde 4 adet kablo var. Bunu söküp iptal ediyoruz.
Kablo iptal. Şimdi
Arkadaki bu bitişik olan iki kabloyu da söküp birisini öne alacağız şimdi.
Şuraya şuraya bakacağız. Şunları alacağız.
Şunları çıkardık.
Ucunda fiş olan kabloyu çıkarıp motorun kablolarını tekrar sıkıyoruz.
İçeride şey yapacağız. Şimdi bunları
Şimdi de az önce sökmüş olduğumuz ucu fişli olan kabloyu karşısına bağlayacağız. Bu bağlantıyı yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli şey toprak hattını toprak hattına gelecek şekilde bağlamamız gerekiyor. Topraklama kablosu komple sarı renkli, üzerinde yeşil ince çizgi olan kablo. Topraklama kablosunu bağladıktan sonra diğer kabloları da rengi rengine gelecek şekilde bağlıyoruz. Normalde bunların yerleri değişse de problem yaratmaz ama yine de kendimizi böyle alıştırmakta fayda var.
çekip kenara çekip
Kablo bağlantılarını bitirdik. Şimdi kompresörümüzü bağlayıp çalışıp çalışmadığını deniyoruz. Evet, kompresör gayet güzel ve sessizce çalışıyor. Duyduğunuz gibi hava üretimi de yapıyor. Fişi prizden çıkardık. Şimdi ise kablo ek yeri bağlantı kutusunun kapağını kapatıp izole edeceğiz.
kabloları renkleri kaymayacak şekilde.
Normalde kutunun kenarlarında tırnaklar var. Kendini bloke edip kapatıyor ama yine de tehlike arz etmemesi için kutunun etrafından izole bantla tekrar saracağız.
Durdurayım.
Kompresörü güzelce temizledik. Şimdi hava çıkış kısmına hava basma hortumunu monte edeceğiz. Bunun için hortumun metal olan kısmını kesip sade lastikli kısmını hava çıkış yerine kelepçesiyle birlikte takıp sıkıyoruz.
Evet, kompresörümüz hazır. Şimdi lastiği sönmüş bir bisiklet tekerini şişirip deneyeceğiz.
Bakalım. Şişirelim. Değil mi?
Hı hı. Kilitliyorsun sonra oradan çıkmıyor.
Heh, şimdi
Bu kompresör prize takılınca çalışmaya başlıyor arkadaşlar. İsterseniz az önceki bağlantı yaptığımız kutudan kablo çıkararak anahtar takıp anahtarlı da yapabilirsiniz.
bununla bakarız. Evet. Vallahi de şişiriyorlar.
Evet, gayet güzel bir şekilde şişiriyor gördüğünüz gibi arkadaşlar.
İyi mi? Yeter mi?
Şişirirsen olacak. İyi. Bence.
Oldu. İşte bu.
Bu bayağı bir mil hava.
Şimdi de görmüş olduğunuz bu havası inmiş olan su tankeri lastiğini şişirip bir de burada deneyeceğiz.
Göstermiyor mu? Abi. Şeyini açmıyor mu? Şöyle. Görünüyor mu orası? Gibi.
Lastik büyük olunca biraz zaman alıyor arkadaşlar ama bunu da gayet güzel şişiriyor gördüğünüz gibi. Elinizdeki hurdaya gidecek olan buzdolabı motorlarını gördüğünüz bu şekilde değerlendirip kullanabilirsiniz. Hurdaya bedavaya vermeye gerek yok. Her evin garajında olması gereken bir alet. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen.
Evet. Tamam.
Donmuş. Şurada ne dedi? Gereken
Yok.